Hepinize merhabalar. Bu haftanın rehberleri neler? Bunlardan biraz bahsedelim. Bu haftanın rehberlerinde birinci sıraya ben dolar endeksini koydum. Dolar endeksindeki gelişmeler piyasayı anlamamız ve yurt dışı piyasalardaki kapanışları anlamlandırabilmemiz açısından önemli olarak görüyorum. Bunlardan bir tanesi dolar endeksi. Neden dolar endeksine bakacağız? Çünkü dolar endeksi Amerikan on yıllık tahvillerin bir yirminin altına geri çekildiği noktada bile doksan iki seviyesini korumasıydı. F E D piyasaları son derece güzel yönlendiriyordu. Gerek repo gerekse ters repoyla, yani piyasaya para veriyormuş gibi gözüküyordu. Ama piyasadan ciddi anlamda bir parayı çekerek dengelemeyi gerçekleştiriyordu. Ve dolayısıyla hisse senetleri tarafında enflasyonist baskıların artması fiyatlara kısa süreli yansıyor ama sonrasında risk alma iştahına yeniden geri dönülüyordu. Böylelikle F E D piyasaları fonlamasında özellikle bilanço dönemini bir fırsata çevirmiş ve o akışı düzenlemişti. Ama bununla birlikte dolar endeksinde doksan ikinin üzerindeki seyir, e, piyasalarda ciddi risklerin de fiyatlamalar içerisinde, e, kaydedildiğini ve takip edildiğini gösterdi. An itibariyle baktığımızda dolar endeksi doksan iki yetmiş beşler seviyesinde, doksan iki ellinin üzerinde bana göre birinci dikkat çanı çalıyor. doksan iki seksen ikinci dikkat çanı, üçüncüsü ise doksan üç üzerindeki seyir, doksan üç ve doksan üçün üzerine yükselebilme ihtimali. Neden yüksek seyrediyor? Enflasyonist baskıların artabilme ihtimali. Bu hafta Amerika tarafında hem TÜFE sonrasında bir gün sonrasında da üfe rakamları açıklanacak ve TÜFE'de yüzde beş nokta dördün üzerinde bir rakamın gelebilme ihtimalinin piyasalarda fiyatlaması var. O yüzden bugün Amerika piyasaları karışık seyirlerle başlayabilir. Bugün dokuz Ağustos haftanın ilk işlem günü ve dolar endeksindeki yükselişi görüyoruz. Bununla birlikte içeride dolar T L ikinci rehberimiz, dolar T L tarafında ise bankalar arası piyasada doların yüksek seyrini görüyoruz. sekiz altmış üç seviyesinden başladı haftaya. Öte yandan Türkiye'nin C D S'lerine baktığımızda ise orada da üç yüz doksanın üzerindeki yükseliş eğilimi devam ediyor. Türk Eurobondlarına baktığımızda ki üçüncü göstergem de bu. Eurobondlarda özellikle devlet tahvillerinin değil, daha çok şirket Eurobondlarının biraz daha hareketli olduğunu görüyoruz. Onlara biraz daha taleplerin olduğunu görüyoruz ve bunlarda da enerji sektörü hisselerinin Eurobond tarafında dışarıda daha çok yabancı yatırımcının radarında olduğunu görmekteyiz. Bununla birlikte e, tabii ki e, dördüncü kriterimiz de BIST yüzün seyri. BIST yüzde özellikle e, bin dört yüz kırkın üzerinde bir kapanış yapacak mı haftaya başlarken önemli. Çünkü ikinci önemli gelişme de içeride çarşamba günü, e, pardon bu hafta perşembe günü Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var. Jackson Hole öncesinde bu toplantı ve buradaki yapacağı açıklamalar, daha doğrusu karar metnindeki ifadeler son derece önemli olacak. Merkezden faiz konusunda bir değişim beklenmiyor ama yüzde on sekiz nokta doksan beş seviyesinde çıkan bir enflasyon, bununla birlikte yüzde on dokuz seviyesindeki bir politika faizi noktasında merkez ne yapacak? Faiz arttırmayacaksa eğer, sıkı duruşla birlikte gerekirse faiz arttırabilirim ifadesine yer verecek mi? Yoksa vermeyecek mi? Bu durumda dolar T L'nin hareketleri ne yöne evrilecek? Bunlar piyasanın önemli rehberleri olacak. Hemen şöyle ekranımda baktığımda bugünün üzerinde hareketli olan T L karşısında sterlini görüyoruz. Sterlin T L tarafında bugün en yüksek on iki sıfır dört seviyesi test edildi. Euro T L tarafında yine on, bakıyorum on yirmiler test edildi. on on üçler en düşük gördüğü seviye, şu anda on on altı seviyesinde, yaklaşık saatlerimiz on yediyi gösteriyor bu videoyu kaydederken. Dolar T L'de ise sekiz altmış üç seksen sekizi görüyoruz. sekiz altmış yediye kadar yükselmişti. sekiz altmış sekiz ilk tehlike çanının çaldığı seviye. Çünkü bu seviyeye geçilirse sekiz yetmiş iki, sekiz yetmiş altı, sekiz yetmiş sekiz ve yukarıda sekiz seksen seviyesi var. Üçüncü seviyede sekiz seksen seviyesi. Görebilir mi? Bu küresel gelişmelere baktığımızda bu mümkün ve bu anlamda e, geri çekilme hareketi olduğunda da sekiz elli önemli bir destek konumda. Zaten e, ortalamalara baktığımızda sekiz elli seviyesinin altına sarkması piyasa tarafından bir alım fırsatı olarak değerlendirildi. Her ne kadar T L stopajların Eylül sonuna kadar alınmayacak olması T L mevduata yönelişi beraberinde getirirken yüksek çıkan enflasyon sonrasında içeride ister istemez yeniden bir kura doğru hareketlilik oldu ama küresel bazda da zaten doların değerli olması bu anlamda önemliydi. Ve tabii ki bir diğer rehberimiz de Euro dolar paritesi. Bugün Bundesbank'ın başkanından önemli açıklamalar vardı. Bu kadar parasal genişlemenin çok sürdürülebilir olmadığını, enflasyon baskılarının artması durumunda sadece finansal araçlarla müdahale edilemeyeceği vurgusu, Almanya'nın özellikle gerek pandemi varlık alım programı gerekse varlık alım programında yavaş yavaş sona gelinmesi vurgusu olarak algılandı piyasada ve bu gözle baktığımızda tabii ki bu dalgalanma, pariteler üzerindeki bu etki piyasaların e, risk alma iştahını etkileyebilecek mi? Bu önemli olacak. Bu rehberler ışığında baktığımızda demek ki dolar endeksi, dolar T L'nin seyri, e, euro dolar paritesi, gelecek olan açıklamalar e, bize yön verecek gelişmeler ve BIST yüzün de özellikle bugün itibariyle bin dört yüz kırkın üzerinde kapatıp kapatmayacağı. BIST yüzde yolumuz devam ediyor.
Para girişleri olduğunu görüyoruz. İşlem hacmiyle bu yükselişlerin devam ettiğini görüyoruz. Yeniden halka arzlara yönelimin olduğunu görüyoruz. Ama altın dolara rağmen, doların yüksek seyrine rağmen hem ons tarafında hem gram altın tarafında yatırımcını üzüyor. Ama bu geri çekilmelerde altın tarafında alım fırsatı. Unutmayın, altını etkileyen iki etken var. Bu benim görüşüm. Birincisi petrol fiyatlarının yüksek seyri, ikincisi kripto tarafındaki hareketlilik. Yeniden Bitcoin ve Ethereum gibi e, kripto paralardaki sert yükselişler altını baskılayan ana unsurlar bana göre. Bu gözle baktığımızda kripto paraların seyri de yine bir başka takip edeceğimiz unsur piyasalara yön verme açısından. Çünkü kriptolarda Çin'in aldığı önlemler dahilinde sert geri çekilme hareketlerini görmüştük. Şimdi yatırımcılar bunu bir fırsata çevirme çabası içerisindeler ve oradaki o sert yükselişler altın tarafında satış baskısını arttıran ana unsur. Tüm bunlara rağmen hisse senetleri tarafı kriptolardaki bu gelişmeleri belki takip ediyor ama daha çok Fed'e, Amerika'daki enflasyona bu hafta ve içeride de bizim Merkez Bankamızın e, toplantısına odaklı geçecek ve o zamana kadar bu saymış olduğum rehberlerdeki hareketlilik bizim hisse senedi pozisyonlarımız açısından son derece önemli olacak. Peki dolar endeksindeki bu yükseliş olursa, hisse senetleri tarafına satış gelirse Borsa İstanbul'da nelere dikkat edeceğiz? Geri çekilme hareketi olursa böyle bir ihtimal dahilinde bin dört yüz yirmi orta vadeli trend desteğimiz. Bunun altına her sarkma satış baskısını biraz daha artırır. Sonrasında bin dört yüz yedi seviyemiz var. İkinci önemli destek noktamız, yani bin dört yüz seviyesi kırılmadığı sürece bu bir düzeltme hareketi olarak kalır. Bir geri çekilme sonrasında güç toplayıp yoluna devam etme. Önemli olan burada bin dört yüz yirminin üzerinde kapatması. yirmi bir elli iki yüz, yirmi bir elli yüz günlük ortalamalara baktığımızda bin dört yüz yirmi seviyesinin önemi bir kez daha karşımıza gelmiş oluyor. Yukarıda hedef noktamız neresi? bin dört yüz kırkın üzerinde kapanış gerçekleştirirse sırasıyla bin dört yüz elli, bin dört yüz yetmiş, bin dört yüz doksan ve yukarıda bin beş yüz seviyemiz halihazırda korunuyor. Daha önce bin beş yüz seksen beşleri görmüştük. Dolayısıyla para girişiyle desteklenmesi durumunda teknik olarak bu seviyelerde test edilebilir. Ama burada bankacılık sektörünün de yine, e, yükselişe destek vermesi önemli olacak. Bu haftanın ana destekleri ve bu haftanın önemli rehberlerini paylaştım sizlerle. Efendim, riskiniz az, kazancınız bol olsun. Yeniden birlikte olmak dileğiyle.